Selamun aleyküm kıymetli izleyicilerimiz. Bugün şu tavada gördüğünüz somon balığı tarifini yapacağız. Şu da tabakta görünüş hali. Güzel, lezzetli ve on numara bir somon balığı tarifi yapacağız. Tarifimize başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bize desteklerinizi esirgemeyiniz. iki yüz elli gram somon balığım var. Bunun daha önce derisini ve kılçıklarını ayırdım. Çok vakit almasını istemediğim için şöyle tuz, karabiber, altlı üstlü iki tarafını güzelce marine ediyorum. Şöyle görmeniz için şöyle elimle güzel ovalayarak tuzla karabiberini dağıttım. Şimdi zeytinyağı veya sıvı yağ hangisi varsa onu kullanın. Altlı üstü şöyle çorba kaşığı yardımıyla zeytinyağını ilave edelim. Yarım çorba kaşığı altına, yarım çorba kaşığı üstüne şöyle güzelce ovalım. Şimdi bu beklesin arkadaşlar. Şöyle hafiften az bir limon suyu sıkacağım bunu. Bunu bekletirken diğer ikinci aşamaya geçeceğiz. Bu birinci aşama balığımızın soslama aşaması. Şöyle iki yüz elli gram balığımı üç parçaya böldüm. üç eşit parçaya. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir kılçık falan yok. Şu kenardan yağ parçaları kalmış. E, derisini alırken orası kalmış. Onları da bıçak yardımıyla birazdan alacağım. Şu gördüğünüz gibi şöyle deri kısmında olanlar. Orayı alacağım birazdan arkadaşlar. Almasanız olur, pişecektir. Birinci aşama balığımızı sosladık güzelce. İkinci aşamada küçük bir tavamıza balığımızı alabilecek büyüklükte tava diyelim. otuz gram tereyağını koyalım. Şöyle hafiften eritelim. Şöyle bir diş sarımsak var. Bu diş sarımsağı küçük küçük doğrayacağım. Tuz, karabiber, tereyağı, taze kekik ve sarımsak. Tuz, karabiberi zaten attık. Bunun haricinde atmayacağız. Ve şöyle şu boyutta doğradım. Şimdi tereyağım eridi arkadaşlar. Şöyle güzelce kıvamına geldiği zaman somonlarımı ekleyip altlı üstü güzelce pişireceğim. Tam pişirmeyeceğim. Çünkü sosta da pişmesi gerekecek. Şöyle üç parça somonumu koydum. Tereyağım da çok güzel pişecektir. Ocağım da elektrikli ocak arkadaşlar. Çok yüksek ateşte pişirmiyorum. Şöyle sarımsakları da koyalım. Evet, şöyle iki yaprak taze kekik koyduk. Şimdi bunları alt üstü güzelce pişirelim. Ve sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. İşte bu ses ve bu koku. Mis, on numara. Yedikçe iştahınız artacak. Hem pişirirken de zevk alabileceğiniz bir lezzetli tarif arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve bize yorumları ve beğenilerinizi mutlaka yapınız arkadaşlar. Evet, bunu şimdi bir kenara alacağım. Bunun bu kadar pişmesi hemen hemen kafi. Fazla pişirmeyeceğim. Şimdi şöyle bir tavamı ocağa koydum. Şöyle yağımı ilave ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baby patatesim var. Bu patatesleri üçe bölüyorum. beş adet. Evet, gördüğünüz gibi patateslerimi şöyle. Baby patates yoksa normal patates kullanın. Şöyle gördüğünüz gibi çok ince de yapmadım, kalın da yapmadım. Şimdi bunu tavaya attım. Tavada güzelce pişirelim. Yemek pişirmek kadar sunum da önemli arkadaşlar. Onun için şunu kızartacağız. Patateslerimizi altlı üstlü. Evet, patateslerimizi bir çeviriyoruz. Şöyle kızarsın. Fritözünüz varsa fritözde de kızartabilirsiniz. Evet. Biraz hızlandıralım. Fazla vakit almasın. Şöyle soğanım var. Soğanımı küçük küçük doğrayalım. Şimdi üçüncü aşamaya geçtik arkadaşlar. Birinci aşamada somon balığımızı soslayıp pişirdik. İkinci aşamada patatesimizi kızarttık. Şimdi geliyoruz sebzeleri kızartmaya. Şöyle bir adet soğan. Küçüğünde, en küçüğünden seçin soğanı. Evet, tamam. Patates işlemi, işlemi tamam. Şimdi bunu kenara alalım. Evet, bir tavaya iki çorba kaşığı sıvı yağ ekledim. Bir adet doğradım soğanımı koydum. Şöyle sarı biber var orada gördüm. Bunu da eklemek istiyorum. Yoksa kullanmanız çok elzem değil arkadaşlar. Ben sadece oraya arkadaş bırakmış kullanmak istedim. Evet. Şöyle havucumu rendeliyorum. Bir adet orta boy havuç. Hızlı bir şekilde rendeleyelim. Bir adet kabağımız var. Kabağı da rendeleyeceğiz. Şimdi şöyle şunu bir çevirelim. Takla attıra attıra. Evet, gördüğünüz gibi tekrar kameramızı buraya yerleştirelim.
Aynı rendeyle şöyle güzelce kabağımı da rendeliyorum arkadaşlar. Kabağımızın dış kısmını kullanmamız yeterli olacaktır. Çok fazla içeri detaylı girmeye gerek yok. Şöyle uzunlamasını yapıyorum ki kibrit çöpü büyüklüğünde çıksın. Gördüğünüz gibi uzunluğunda. Havuçlarımız da hafiften bir kavruldu. Biberimizi ilave ettik. Sırayla malzemelerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Havuç kabak sevmeyenler tercihlerini farklı bir tarifte kullanabilirler. Sadece domates ile yaparsanız da güzel olur. Orada deneyeceğiz sizler için ilerleyen bölümlerde. Evet, şöyle kabağımı da ilave ettim. Evet arkadaşlar. Yağ, soğan, havuç, biber ve kabak. Şimdi bunları kavuralım güzelce. Şimdi on dört on beş adet çeri domatesim var. Bu domatesleri ikiye böleceğim sadece. Yıkadım da önce. Sadece ikiye böldüm domatesleri şöyle attım. Biraz önce görmüştünüz. Hızlı bir şekilde geçtim. Videonun uzun vakit almasını istemiyorum. Şöyle bunu da ekledik. Şöyle güzelce kavuracağız arkadaşlar. Şunun kapağını kapatalım. Şöyle üç dört dakika güzelce şöyle domatesler kendini çekene kadar güzel bir yumuşasın. Evet, dört dakika sonunda böyle tuz, baharat oranı kendi damak tadınıza göre ayarlayın arkadaşlar, rica ediyoruz. Çünkü biz ölçü verdiğimizde kullandığınız baharat aroması ve yaptığınız yemeğin şeyine göre değişiyor bazen. Hani ölçüler tutmayabiliyor. Evet, güzelce kavurduk. Gördüğünüz gibi böyle bile ekmeğe bandırıp yesi geliyor. Lezzete bak arkadaşlar. Şimdi iki üç yaprak fesleğen, biraz da dereotum var. Şöyle çok az bir şey. Bunları şöyle şu şekilde doğrayalım. Çok fazla küçük yapmanıza gerek yok. Şöyle bıçak yardımıyla güzelce doğrayalım. Dediğim gibi yaprakları bütün de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben aromasının her tarafa dağılması için böyle doğradım. Evet, dereotumu ekliyorum. Böyle karıştıralım. Tavamız biraz küçük olduğu için. Evet. Şu haliyle bile lezzetli. Ki somon balığı ekleyince lezzet patlaması olacak. Şöyle krema. yetmiş gram krema ekliyorum arkadaşlar.
Şöyle bir karıştırıyorum. Finale doğru yaklaşıyoruz. Karıştırdık şöyle. Ocağımızın altını hafiften kısıyoruz. Böyle fesleğenimizi ekliyoruz. Böyle, böyle bir de karıştıralım. Evet. Geldik en güzel ana. Somon balığımızı ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet, somon balığımızı ilave ettik. Şöyle üç parçamız olduğu gibi duruyor. Balığımızın yağını, sarımsaklarını şöyle üzerine gezdirelim güzelce. Şimdi bunu kapağı şöyle bir saplı tavaların kapağı olmadığı için diğer tavayı tersten kapattım üstüne arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yarım limonumuzu da sıkıyoruz üzerine. Of. Evet, yarım limonu da ilave ettik. Şöyle birkaç dakika kaynatıyoruz. Balığımız sosumuz ile özleşecek. Lezzeti güzelce karışacak. Daha sonra servise sunacağız. Sizden ricamız kanalımıza abone olmadıysanız abone olup lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız. Evet, domates soslu müthiş lezzetli, yanında sebzeleriyle havuç, kabak, patates, sarımsak mis gibi oldu. Şöyle kızarttığım patatesleri de üzerine ilave ediyorum. Yavaş yavaş finale doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle balığımın sosu ile iyice özleşmesini istiyorum. Böyle on on beş saniye daha kaynattıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Görüyorsunuz yapışmamış. Herhangi bir yapışma falan yok. Çok lezzetli duruyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şimdi servis yapıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olup lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız. Servis yaparken istediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Şöyle ben altına sebzeyi koydum. Klasik sunum. Üzerine de bir adet somon balığı. Üzerine de şöyle güzel patateslerimden seçeceğim. Yanına az bir dereotu ile servis yapacağım. Evet arkadaşlar, başka tarifler için kanalımıza abone olup takipte kalmayı unutmayınız. Bu ve bunun gibi lezzetli, güzel onlarca tarifi de kanalımızda bulabilirsiniz. Kısa videoları Instagram, Facebook gibi kanallarda paylaşıyoruz. Evet, görüyorsunuz şahane, sunum şahane, lezzeti de şahane. Şöyle limonumuzu da kenara alalım. Arkadaşlar başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzette kalın diyoruz.